İzlediğimiz başlıklar. Şimdi konuyla ilgili Eğitim Sen MYK üyesi Simge Yardım'la konuşacağız. Sayın Yardım, merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, öğrenciler bugün sevinçliydi. Karnelerini aldılar. Biz de çocukken karne aldığımızda çok sevinçliydik elbette ama bunun yanında eğitim sorunları bitmek bilmiyor. Çocukların, öğrencilerin oldukça çok fazla sorunu var. Haberimizde izledik. Şimdi sizden de dinleyelim. Bu yarı yıl bitiminde hangi sorunlarla karşı karşıya kaldı öğrenciler?
Öncelikle aslında şunu ifade etmek gerekir. Evet, öğrencilerimiz bugün karne aldılar, belki çok mutlulardı. Ancak eğitim öğretimin uzunca bir süredir devam eden yapısal sorunları 2022-2023 eğitim öğretim yılında da katlanarak devam etti. Bu eğitim öğretim dönemi aslında hem çocuklar açısından hem öğretmenler hem de veliler açısından yeni yeni eşitsizlikleri yaratan da bir dönem oldu. Var olan, daha önce yaşanan sorunun derinleştiğini tespit ettik. Özellikle çocuklar açısından değerlendirdiğimizde eğitim öğretim yılında büyük oranda ticarileştirilmenin devam ettiği, eğitimdeki dinselleşmenin devam ettiği, cinsiyet eşitsizliklerinin arttığı bir eğitim öğretim dönemini yaşamış olduk. Ticarileştirme ile ilgili aslında uzunca bir süredir Eğitim Sen olarak biz ısrarla ifade ediyoruz. Parasız eğitim hakkını vurguluyoruz ve kamusal eğitim hakkı üzerinden de devlet okullarına kaynak ayrılması gerektiği üzerinden de bir vurguyu yapıyoruz. Ancak geldiğimiz noktada Türkiye'de devlet okulu sayısı %80 iken özel okul sayısı artık %20 oranına ulaşmış durumda ve bu ciddi bir oran. Bunun sebebi de aslında Milli Eğitim Bakanlığı'nın uzunca bir süredir yürüttüğü politikalar ve özel okullara verilen teşvik uygulamalarıyla birlikte devlet okullarına hiçbir kaynak aktarılmazken bu oran önümüzdeki süre aslında ciddi oranda artacak bir tehlike olarak karşımızda duruyor. Bu eğitim öğretim döneminde de bunu da hep birlikte görmüş olduk. Yine dinselleştirme uygulamaları büyük oranda bu dönemde yine hızla devam etti. Laik eğitim vurgusunu ısrarla yapmış olmamıza rağmen aslında bu dönemde de yine vakıf, cemaat, tarikatlarla yapılan protokoller, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan protokollerle birlikte dinselleşmenin yoğunlaştığı bir eğitim öğretim dönemini yaşadık. Tabii ki bununla bağlantılı olarak zorunlu din dersleri problemi uzunca bir süredir aslında bizlerin de gündeminde. Ancak buna dair ısrarını sürdüren bir Milli Eğitim Bakanlığı ile karşı karşıyayız. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın anlayışının da tam olarak da aslında tek din, tek mezhep anlayışı üzerinden devam ettiği ve bir toplum inşasını da aslında buna göre hedeflediği, eğitimi de buradan bir araç olarak kullandığını biliyoruz ve bu dinselleştirme uygulamalarıyla birlikte aslında 4 yaşa kadar inen, anaokullarına inen bir protokol sistemiyle karşı karşıyayız. Müftülüklerle yapılan protokollerle okul öncesi eğitim dahil olmak üzere dini eğitim yoğunca bir biçimiyle bu dönemde yine temel gündemlerimizden birisi oldu. Ve bunlarla birlikte aslında eğitimin yapısal sorunlarını değerlendirmek gerekir. Kalabalık sınıflar örneğinde olduğu gibi tam da burada aslında bütçe meselesini de konuştuğumuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim politikalarına, eğitim yatırımlarına ayırmadığı bir bütçe var ve bunun sonucu da yine çocuklara bir eşitsizliği yaratan bir uygulama olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü 40 kişilik, 50 kişilik hatta 60 kişilik sınıf mevcutlarıyla karşı karşıya kaldığımız bir dönemi yine yaşadık. Ciddi bir okul ihtiyacı var, ciddi bir öğretmen ihtiyacı var. Ancak buna dair de hiçbir çözüm üretilmediğini de açık ve net bir biçimiyle görüyoruz. Yine cinsiyet eşitsizlikleri açısından baktığımızda, dezavantajlı kesimler açısından da düşündüğümüzde kız çocukları, engelli çocuklar, ana dili farklı olan çocukların bu dönemde de yine eğitim hakkına erişimde ciddi eksikliklerle karşı karşıya kaldığımız bir süreç oldu. Basına yansıdı, 6 yaşında bir çocuğun evlendirildiği haberini yaşadık. Ve burada şunu sormak gerekir. Bu çocuk eğitim öğretime devam etmezken bunun sorgulamayan, bu çocuğun nerede olduğunu, eğitim hakkına erişiminin neden engellendiğini sorgulamayan bir Milli Eğitim Bakanlığı var karşımızda. Yine müfredattaki cinsiyetçilikle birlikte ve cinsiyetçi iş bölümüyle birlikte özellikle kız çocuklarının eğitim öğretim sürecinden çok daha fazla uzaklaştığı bir dönem oldu. Değerlendirmelerimizde de aslında bunu ısrarla da vurguladık. Mülteci çocuklar yine bu dönem açısından değerlendirilmesi gereken bir gündem eğitim açısından. Çünkü baktığımızda mülteci çocukların sadece %65'i eğitime kayıtlı. %35'i eğitim öğretim sürecinin dışında ve çocuk işçiliğiyle karşı karşıya, istismarla karşı karşıya kalmakta ve burada da Milli Eğitim Bakanlığı'nın en temel sorumluluğu bu çocukların eğitim öğretime devam edebiliyor olması. Ancak yine burada da bu çocukların eğitimine dair, mülteci çocukların eğitimine dair bir politika üretmeyen, eğitim hakkını engelleyen aksine bir süreci yine yaşamaya devam ettik.
Evet.
Aslında bir diğer sorun da en temelinden velilerle bağını da kurduğumuzda çocukların beslenme sorunu. Ülkede yaşanan ciddi bir ekonomik kriz var. Bu dönemde özellikle çocukların okula aç gelmesi, beslenememesi sorunu en temel gündemlerimizden birisi oldu. Ve yaşanan ekonomik krizle de birlikte ve eğitimin tüm harcamalarının velilerin üzerine yıkıldığı bir eğitim sistemi içerisinde de düşündüğümüzde pek çok çocuk okulu bırakmak durumunda kaldı. Devamsızlıklar arttı ve çocuklar beslenememe sorunundan kaynaklı gelişim özellikleri açısından da problemli bir durumla karşı karşıya olduğumuz bir süreci yaşıyoruz ve en temel olarak da son süreçte yine gündemimize gelen karma eğitimin hedef haline getirilmesi, karma eğitim karşıtı söylemlerin artmış olması aslında önümüzdeki dönemlerde eğitim öğretimde yaşanan tüm bu problemlerin çok daha fazla katmerlenerek artacağını da bizlere göstermiş oldu.
Evet. Birçok sorun var. O kadar güzel özetlediniz ki kesmek istemedim.
Öğrenciler açısından sorunlar böyle, bir de öğretmenler açısından sorunlar var. Nitekim öğretmenlik meslek kanunuyla birlikte eşitsizlikler de arttı. Bugün Eğitim Sen Ankara'da bakanlık önünde bir açıklama yaptı. Onu izleyelim isterseniz, sonra yorumlamaya devam edelim. Evet, Eğitim Sen Milli Eğitim Bakanı'na karne verdi. Notları oldukça kırıktı.
İlk dönem karnesini verdik. Her dönem bakanlığın da karnesini hazırlamıştık. Bu nedenle bakana karne vermek için bakanlığa gitmek istemiştik. Ancak gene Ankara Valiliği'nin tutumu nedeniyle bugün burada basın açıklamamızı gerçekleştireceğiz. Siz nasıl bir toplum düşünüyorsanız ona göre eğitimi planlarsınız. Ona göre müfredat düzenlersiniz. Ona göre kaynak ayırırsınız. Ancak Eğitim Sen yıllardır şunu ifade ediyor. Bu kadrolarla, bu gerici, ırkçı müfredatla gelecek inşa edilemez. Demokratik bir toplum yaratılamaz. Karma eğitimi hedef almaya başladı gerici iktidar. Bu bir tesadüf değildir. Seçmeli derslerin zorunlu dersler haline getirerek din derslerini öğrencilere dayatmayı, İmam Hatip okullarına zorunlu göndermeyi, yoksul aile çocuklarının beslenme sorununu, ulaşım sorununu, cinsiyetçi, ırkçı müfredatı sayabiliriz.
Eşit işe eşit ücret istiyoruz. Eşit işe eşit ücret istiyoruz.
Türkiye'deki bütün eğitim kurumlarında 15 Ocak 2023 tarihi itibariyle eşit işe eşit ücret uygulaması bizzat siyasi iktidar ve Milli Eğitim Bakanlığı eliyle kaldırılmış bulunmaktadır. Öğretmenlik Meslek Kanunu sonrasında bir okulda aynı derse girip tamamen aynı müfredatı işleyen ve 25 yıllık kıdemi olan 3 öğretmenden kariyer basamakları sınavına girmeyen normal bir öğretmen 14.480 lira, uzman öğretmenin 16.930, baş öğretmenin 19.385 lira maaş alması haksız ve adaletsiz bir uygulamadır.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın 435 milyar TL bütçesi bu yarı yılda belirlendi. Ama sermayeden, zenginlerden vergi harcamaları adı altında alınmayan vergi ne kadar biliyor musunuz? 1 trilyon.
Yani eğitim sisteminde iki katı güzel çalışma yapmak mümkünken bundan feragat eden bir siyasal iktidarla karşı karşıyayız. Bu nedenle öfkeliyiz. Bizler sakin, sabırlı ve gerçekten diyalog kurmaya çalışan insanlar olarak ayları geçen süre içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı'ndan randevu alamadık. Milli Eğitim Bakanlığı'nın karnesi kırıklarla, sıfırlarla dolu. Bunu buradan ifade etmek istiyorum.
Evet, Eğitim Sen'in Ankara'daki açıklamasını izledik. Öğretmenlik Meslek Kanunu ve kariyer basamakları sınavını eleştirdi. Şimdi konuğumuz Eğitim Sen MYK üyesi Simge Yardım'la konuşmaya devam ediyoruz. Evet Sayın Yardım, açıklamamızı da verdik. Şimdi iktidar kendi yararına olmayan şeyler çıkarmıyor. Öğretmenlik Meslek Kanunu ve kariyer basamakları sınavını da böyle okumak gerekiyor. Sizce neden çıkarıldı bu yasa?
Epeydir aslında Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve siyasal iktidarın gündeminde. Ancak özellikle geçen yıl yasalaşmasıyla birlikte öğretmenlerin de bir bütün olarak tepkisiyle de karşılaşan bir kanun. Milli Eğitim Bakanlığı tam da sizin de dediğiniz gibi aslında hem eğitim politikaları açısından hem öğretmenler açısından büyük oranda kendi siyasal iktidarının inşasını devam ettirecek bir uygulamayı her zaman yapmıştır ve Öğretmenlik Meslek Kanunu da bundan bağımsız bir uygulama değil. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz aslında, öğretmenler arasında yaşanan eşitsizlik zaten halihazırda var olan ücretli, sözleşmeli kadro ayrımına yenilerinin eklenmesi aslında bir bütün olarak da bilinçli bir biçimiyle öğretmenlerin daha fazla ayrıştırılması, çalışma barışının bozulması temeline de karşılık gelen bir yanı var. Öğretmenler ciddi bir geçinememe sorunuyla karşı karşıya. Maaşlarımız bugün artık asgari ücret sınırına dayanmış durumda ve açlık sınırının altında yaşıyoruz. Böylesi bir süreçte aslında kısmi bir zam iyileştirme düzenlemesiyle uzman ve baş öğretmenlere aslında bir nevi tepkiyi azaltmaya çalışmak, ancak bunu da bir kariyer hiyerarşisine indirgemek gibi bir niyeti vardı siyasal iktidar ve bunu da tüm itirazlarımıza rağmen gerçekleştirdi. Ancak şu an 15 Ocak itibariyle öğretmenler maaşlarını aldılar ve bu ayrışma öğretmenler odasında tam da dediğimiz gibi ciddi bir huzursuzluğu beraberinde getirdi. Ciddi bir tepkiyi beraberinde getirdi. Çünkü aynı işi yapıyoruz, aynı okulun içerisinde çalışıyoruz ancak farklı ücretler alıyoruz. Yine ücretli öğretmenler bugün asgari ücretin altında çalıştırılıyor. Bu ayrışmada aslında tam da siyasal iktidarın bir bütün olarak toplumsal alanda da yaratmaya çalıştığı daha fazla bölme, ayrıştırma, tepkiyi azaltma ve görece iyileştirme ile en azından bir kesimin tepkisini azaltmaya çalışma uygulamasından da çok bağımsız değil.
Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Gerçekten öğretmenlik zor bir meslek. Hele hele Türkiye'de bunu gerçekleştirmek çok daha zor. Başarılar diliyoruz size çalışmalarınızda Sayın Yardım.
Teşekkür ediyorum, iyi yayınlar diliyorum.